Biz Aldi'ye geldik şimdi arkadaşlar. Ekmek almaya ama size şöyle aksiyonları göstereyim. Bunlar geçen haftanın. Böyle. Burası yeni hafta. Şöyle bahçe ürünleri işte kışa saklamak için. Paspas, böyle priz, fiş, uzatma, el şeyi, lambası gelmiş 4.99'a. Sonra arabanın camları için, kışın buz tutmaması için 2.99'a. Böyle erkek ayakkabıları gelmiş, çok güzel. Ama benim Berat giymiyor. Evde var. Öylece duruyor. 16.99. Buranın ayakkabıları gerçekten çok kaliteli oluyor. Gömlek gelmiş. Büyük beden 13.99. İhtiyacı olan Aldi'ye gelsin. Burada çoraplar var böyle kışlık örgülü. 2.99'a. Böyle bayanlara da kazaklar gelmiş. Büyük beden. Değişik değişik. Şöyle mavi de var. Böyle 9.99'a. Mandalina ne kadarmış? Böyle kasası 2.99. Böyle şu şekilde. Kaç kilo oldu ama yazıyor mu? Yazmıyor. Sadece direkt 2 kilo 300 gram. Evet, burada böyle bizim meyve, zepseler, işte muz, avokadolar, kaki, ufak patates. Bunlar çok güzel oluyor. Sotelemesi fırında da güzel oluyor. Ananas. Bakın böyle biyoları pasta için kullanabilirsiniz dışını da. İşlenmemiş. Portakal, üzüm. Yani şöyle diyeyim, mevsimsel olmasa bile var. <laughs> Onu diyeyim. Burada böyle ceviz var, yer fıstığı var, kurutulmuş meyveler var. Burası indirim bölümü oluyor genelde. İndirimde olan kakin tanesi o kadar. 3.33. Elmalar 99 kuruş. Bu mandalinler 88 kuruş. Muzlar 88'e düşmüş. Bu domatesler arkadaşlar 1.59. Bundan alacağım bir tane. O da brokoliler 77 kuruşa düşmüş bu hafta komple. Alışveriş yapacaklara bilgi olsun. Böyle marul, iceberg, ne bileyim havuç. Şu zepseler çorbalar için çok güzel oluyor arkadaşlar. İçine tavuk falan koyuyorsunuz.
Ya ya. Bir tane alayım. Makinen
Fiyatlar da bu şekilde. Şu an güzel. Yani o kadar aşırı bir pahalı değil.
Hose voll.
Patlıcanın tanesi 59 kuruş.
Ha.
Evet, teyzeciğim ne yapıyorsun? Sadece ekmeğe gelmişik biz değil mi?
Vallahi Radieschen kampanyası var.
Bir şey sorabilir miyim? O iki limonu ne için aldın anne?
Bunlar şey kabuklarını da yiyebilirsin yani.
Onun emin misin?
Ya yazıyor ya.
Valla.
Yazıyorum her şeyin önüne.
Mit essbarer Schale.
Allah Allah. Oturun yiyin. <laughs> Ya anne baksana ben bunu aldım ya, bak şunlar temizlenmişi.
Hani pasta ne yaparsan.
Ne?
Tüh. Şunlar. Bizim schon geputzt.
Ya egal, kendi üstüne ilk alıyorsun ne olacağım?
Aa, kendim alayım. 79 Cent. Bu 1 euro kaç?
Olmaz. Kim yapacak?
Ya ne benim.
Evet. Şu teyzeciğim şurayı da bir çekeyim. Evet. Ama şeyler pahalı. Blumenkohler. Aslında o kadar pahalı değil de çok ufak. Yani parasına değmiyor değil mi?
Hayır sen de ama. Ufak değil, bayağı
Kız geçen daha büyüktü.
güzel büyük.
Teyzeciğim o zaman elindeymişken bir tane atıversene arabayı büyüğünden.
Ha, bunu alayım o zaman. O güzel.
Tamam bir tane al.
Daha başka büyük yok.
Tamam. Eline gittiyse onu al. Geçen şunun yemeğini yaptım. Size göstereceğim. Çok güzel oluyor. Burada böyle bitkiler var. Baharatlar diyeyim. Burada da böyle domatesler falan var. Böyle et, işte ne bileyim tavuk, kuru gıda. Evet, burada böyle güzel çizmeler gelmiş. Bakın. Çok güzel. İçi de böyle komple yünlü. Altı da şey böyle keçeli. Çok güzel. 14.95. Ay 14.99. Ev terlikleri 5.99. Pijamalar gelmiş büyük beden. Böyle değişik değişik. Bunlar da 9.99. Böyle araba malzemeleri falan işte.
Şimdi aldım ilkbahar.
Kızlar ne alıyorsunuz?
Normalerweise
Ama ben bir şey almıyorum. Sen bir şey alıyor musun?
sen biliyor musun bunu esas
Yo, ben de bir şey almıyorum.
Joghurt und sowas habe ich alles gesehen.
bunu şimdi esas şimdi dikeceğim. İlkbahar çıkıyor.
Çok güzel yatak yüzleri var. Tavsiye ederim. Arkada çarşaflar var. Biz geçen bu çarşaflardan aldık. Size göstermeyi unuttum.
Havlular da güzelmiş ha.
Havlular güzel.
Hı.
Geçen ben aldım. Çok güzel.
Ya.
Ama kaç tane Aldi gezdim. İkili el havlusunu bulamadım. Maalesef.
İnşallah kaçar.
Dur, ben bir öbür tarafa dolaşayım.
Ganze hafta düşer değil mi?
2 haftaya anca düşer kalırsa. Evet, böyle banyo paspasları geldi geçen hafta.
Ich war den yatağını bir tane alayım da.
Çok güzel. Ha, şunlardan aldık arkadaşlar. Malları o kadar güzel ki. Gerçekten anlatamam. 7.99, 90'a 1. 9.99'da 1.60'a 2 mi öyle bir şeydi. Böyle şömine geldi. 999'a. Şöyle sizi gezdireyim. Bugün şöyle Lidl gezmesi yapalım.
Noel malzemesi geldi böyle. Dekorasyon, iş ayakkabıları, malizler. Tefal'ın ekmek yapma makinesinden var. Böyle şu şekilde. 89 euroya. Burası indirim bölümü. Şimdi oradakiler haftaya bu tarafa geliyor. Yani haftaya derken bugün ne? Salı, çarşamba, perşembe. Perşembe günü bu tarafa geliyor. Evet. Kaç haftadır el kağıdı ve tuvalet kağıdı yoktu. Peçete de yoktu. Geri gelmiş her şey yerine. Zaten aile başı bir eve bir paket fazlası yasak. Bizim kızları karşılayalım. Burada da böyle Noel çerezleri var böyle. Şunlar çok güzel oluyor. Böyle badem, değişik değişik, dışı kakaolu, vanilyalı. Bunlar böyle fındık fıstık çikolataya batırılmış. Şu şekilde. Bunlar sadece Noel'de geliyor. Bu da 12. ayın takvimi oluyor.
Ben şey aldım ya.
12. ayın takvimi. Her gün çocuklar bir tane takvim açıyor. İçinde çikolata çıkıyor. Hediyeli olanları da oluyor. En çok sevdiğim çikolata da şunlar. Ama sade olanı. Şöyle. Ama almayacağım. Almayacağım seni. Dur orada. <laughs> Evet. Başka ne var? Dediğim gibi yatak yüzleri falan var. Paket yapma malzemesi var. Yağsız fritöz var. İçine koyuyorsunuz. O şekilde pişiriyor. Bunun fiyatı 50 euro.
Evet, saat 10 geliyor.
Evet, biz şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. O zaman sonra evde tekrardan görüşürüz. Herkese günaydın arkadaşlar. Gene yeni bir gün. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Allah'tan dilerim. Bu arada Osman ehliyet sınavını kaybetti. Onu söyleyeyim. <laughs> Merak edenler vardır aranızda. Dua edenler de vardı. Hepinize çok teşekkür ederim buradan desteklediğiniz için. Ben nasılım onu söyleyeyim. Hiç iyi değilim. Çünkü her yerim kaşınıyor. <laughs> Yani uyuz değilim. <laughs> Onu söyleyeyim. Böyle bayağı bir kırmızı kabarcıklar var. Ben de doktora gideceğim. Şimdi ilk önce Berat'ı doktora götüreceğim. Bir tane test yaptıracağım. Sonuçlarına bakacağız. Ona göre o da karantinada artık evde kalacak ya da ben de aynı şekilde. Her şey sonuçlara bağlı. Yani.
Evet, teyzem saat 12'ye kaç geçe ameliyat olacak. Bugün Perşembe. Tarih gün olarak söyleyeyim size. Bugün Perşembe. Bir önceki videoyu da bugün izlemiş oluyorsunuz. Bunu da artık 1-2 gün sonra izlemiş olursunuz. Valla bilmiyorum. Bakalım, ben de doktora gideceğim. Berat'ın testini yaptırdıktan sonra. Bakalım. Sizi durumlardan haberdar ederim. O zaman birazdan görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi geldim. Dün videomu devam çekemedim. Çünkü ev biraz stres, yoğun. Baya baya bir anlarsınız inşallah beni. Anlatayım. Tabii o zaman anlarsınız. Şimdi ilk önce önüme şöyle bir kahvemi aldım. Bu fincanı seçtim bugün. Bunu Nevşehir'den aldım. Bir de şöyle size göstereyim sıcak değilse. Evet, bir de şöyle güzel bir, görebiliyor musunuz? Evet, şöyle güzel bir ıhlamur, naneli ve limonlu çay yaptım. Ne için yaptım? Şifa olsun diye. Çoğu kişi anlamıştır. Dün Instagram'da paylaştığım videoyla ve başlıkla belki. Dün doktora gitmiştim. Videoda anlattığım gibi. Şimdi dün nasıl her şey gelişti onu anlatayım. Bundan bir cumartesi değil mi Kürşat? Evet, cumartesi günü görümcem değil de eşi oğluyla geldi. Berat da oğluyla alışverişe gitti. Tabii ki Covid olduklarını bilmiyorlardı. Ondan sonra neyse bunun pazartesi günü müydü, salı mıydı? Birkaç gün önce işte, birkaç gün sonra şey dedi. Hala oğlum dedi ki, dedi Selbigil falan işte görümcemgil işte iki oğlu kendisi Covid olmuş dedi. Ondan sonra ben dedim ki ötekilerde çıkmadı. Kendisi de test yaptırdı. Çünkü oğlu da birlikte çalışıyor. Bunlarda bir şey çıkmamış. Dedim ki dedim 2 gün sonra gitsin dedim. Covid çıkmazsa ben de Dilek değilim dedim. <laughs> Aynen. Ondan sonra dün değil evvelsi gün yani ayın 10'unda Berat öğlen geldi okuldan. Bu hafif boğazı ağrıyor, boğazım ağrıyor gibi dedi. Akşamüstü kafa ağrısı, boğaz ağrısı başladı. Dedim ki sen de okula gitmiyorsun dedim. Yarın dedim doktora gideceğiz. Ben de zaten doktora gidecektim. Benim doktora gitme sebebim şuydu. Her yerimde, hatta şuralarımda da var. Bunlar o kadar kabarmadı yani çok kızarık değil. Komple vücudum şuradaki gözüktüğü gibi böyle böyle lekeler dolu.
Çok da kaşınıyor. <laughs> Aşırı şekilde böyle uyuz olmuş gibi tatlı tatlı kaşınıyor. Ama yapacak bir şey yok. Ellemiyorum. Böyle elbisenin üstünden böyle böyle yapıyorum. Neyse doktora gideceğim dedim. Seni de götüreyim. Covid-19 test yaptıralım dedim. Neyse Berat'ı aldım işte dün sabah açılış videosunda gördüğünüz gibi. Berat'a test yaptırdım. Özel bir yere arkadaşlar. Centrum'da, evlenme dairesinin orada yani Standesamt'ın karşı ara sokağında internetten bakarsanız 38.90'a mı öyle bir şey. 30 dakikalık bir test yapıyor. Yani testi veriyorsunuz. 30 dakikada sonucu çıkıyor. Beklemiyorsunuz. Çok güzeldi. Çok rahattı yani. Berat hiç huylanmadı bile <laughs> o kadar söyleyeyim. Neyse oradan çıktık. Şeye gittik işte benim doktora gittik. Ben o maskeyle içeride oturdu. Tabii biz bilmiyoruz ki. Tam böyle doktordan çıkmaya yakın baktım mesaj geldi. Pozitif. Aslında mesaj geliyor. E-mail olarak. Ondan sonra e-mail'den giriş yapıyorsunuz. Oradaki şeyle ilk başta üye olup şifre yapıyorsunuz zaten randevu alırken. Neyse onu da yaptırdık ettik işte. Ondan sonra kafam karıştı. Ondan sonra oradan giriş falan yaptım. Pozitif falan yazıyordu. Hemen o sayfanın resmini çektim. Ondan sonra hiçbir şey söylemedim panik olmasın diye. O arada zaten doktordan çıktık. Neyse doktordan çıktıktan sonra arabadayız. Dedim sen otur dedim ben geliyorum. Hemen gittim tuvalet kağıdı falan aldım. El sabun aldım fazladan. Dezenfekte spreyleri aldım böyle özel kapı kulpu, işte lavabo şu bu. Elini değeceği yerlere hemen sıkıyorsunuz böyle. Sonra göstereyim size onları. Hemen ondan aldım, Rossmann'dan bir sürü malzeme aldım. Ondan sonra çıktım. Hemen Türk markete gittim. Hemen kahvaltılık bir şeyler aldım. Çünkü biliyorum ben de karantinaya <laughs> gireceğim. <laughs> Hemen Lidl'e gittim. Annemde birkaç tane sütüm var. Hemen gittim 5 tane süt, konfleks, ne bileyim zepse mepse ne lazımsa hepsini doldurdum. Patates falan. Eve taşıdık bunları. Kapıda buna dedim ki bir şey söyleyeyim mi dedim, sen dedim pozitif çıktı testin. Nein diyor falan, ben mi diyor. <laughs> Neyse eve geldik. Direkt odasına hiçbir yere değdirmeden. O odasında sadece tuvaleti kullanıyor. Yani karşı tarafı direkt tuvalet oluyor. Da kötü olan yanı keşke Osman odasına koysaymışım. Niye? En azından orada bir yatak var. Öbür tarafta iki yatak. Şimdi herkes <laughs> burada koltukta yatıyor. Fazlalık kişiler. Yani fazla kişi dediğim görümcemin eşi, birkaç işi var burada. Bizde kalıyor. Kürşat'la ikisi koltukta yattı akşam. Keşke baştan onu oraya atsaydım da koltukta bir kişi yatmış olacaktı. Neyse şansımız artık o da bizim karantina odamız.
O tuvalete ne zaman girip çıkınca haber veriyor. Hemen kapı kollarını ilaçlıyorum, dezenfekte ediyorum. İşte lavabonun başlığını falan her yeri dezenfekte ediyorum. Sürekli telefonla <laughs> kontak içindeyiz. Biz konuşunca beni arıyor, diyor ki bak diyor, ben diyor ne konuşuyorsanız duyuyorum <laughs> diyor. Neyse geri başa döneyim. Bende de doktor tam bir teşhis koyamadı. Sedef olabilir dedi. Bir tane de hastalık varmış o ama ikisi de geçici değilmiş. Beni dermatoloji yani cilt doktoruna gönderdi. Oraya da gidemedim. O da yalan oldu. Neyse anneme demin şey yaptım. Eczane için reçete yazmıştı doktor. Kortizon kremi kaşıntıyı alsın diye. O da saat 4'te, yani yarına kaldı. Evet, o yarına kaldı. Oturdum yerde işte tek tük işlerimi halletmeye çalışıyorum. Daha hiçbir şey yapamadım desem inanın bana ve şu an saat 3'e geliyor. Daha videomu paylaşacağım sizle. Acele ediyorum o yüzden. Berat'a işte meyve tabağı yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Geç kalktık. Aslında erken kalktık, geç kalktık diyeyim. Odalarda inanın video çekecek yer bulamadım. Yani böyle oturayım da sizinle sohbet ederek bir video çekecek yer bulamadım. Kürşat burada açtı çukuru, son ayar çukur izliyor. Osman benim odada oturmuş laptopta bir şeyler bakınıyor. Osman odasına gitsem oturup kahve edecek yer yok. <laughs> Enes'ime deminden beri dolanıyorum dolanıyorum. Karnımı doyurdum. Kürşat'a dedim ki kapat şunu artık yeter dedim. Dur dur 10 dakikacık dedim sohbet edeyim. İyi tamam dedi. Neyse teşekkür ederim Kürşat Bey.
Yoksa.
Dün karantinamızın birinci günüydü. 11. ayın 12'si. Evet 12'si birinci günümüz. Öyle diyelim. 25'ine kadar karantinadayız.
Jetzt 2 Wochen zu Hause.
Ta ki biz Covid olmasak. Şimdi 48 saat içinde doktordan çıktık işte. Eve geldik. Şeyi aradım, okulu aradım. Okula dedim böyle böyle dedim. Berat dedim Covid bugün okula yollamamıştım. Covid-19 çıktı pozitif falan filan. Hemen onlar zaten Sağlık Bakanlığı'na okul ve kreş üzeri olan bölüme bildiri yapmışlar. Oradan aradılar saat 3-4 arası beni. O pozitif testin görüntüsünü mail olarak onlara attım. Ve diğer Sağlık Bakanlığı yani bu hastalıkla ilgilenen taraf 48 saat içinde bizi arayacak. Tahminim gelip bizlere de test yapacaklar diye biliyorum. Yani inşallah karantinamız uzamaz. İnşallah bizlerde bir şey çıkmaz diyorum.
Hoffentlich.
<laughs> Bunlar ikisi hemen telefon açtım eve geldiler. Hatta Osman'ın avukat staj yaptığı yerden aradılar. Geçmiş olsun. Ya gerçekten hani birebir kontakta oldu mu, bir şey oldu mu falan filan var mı Osman'da gerçekten? Çünkü işçileri işe gelmek istemiyormuş <laughs> corona var diye.
Öyle bir durum oldu. Yok yok dedim. Bizde şu an bir şey yok dedim. Sadece Berat dedim ama o gerçekten o gün ben görmedim. Berat birebir kontağa geçti. Benimle alakalı diye. Ama Osman odasına girmişler. Orada yatıp kalkmışlar. Hayırlısı artık yani öyle diyelim. İnşallah kötü olmaz ama iyi Berat yani kafa ağrısı, boğaz ağrısı, böyle grip gibi, salgın gibi dışında bir şey yok. Bir saniye. Evet, abim aradı. Dediğim gibi abim değil de yeğenimle yengem Covid. Öbür görümcem komple ailecek Covid yani. <laughs> Herhalde sadece kızında yokmuş diye duydum. Ama yani ona da geçeceğim malum. Evet. Bugün ayın 13'ü, 12'si ve 13'ü Covid'imizin ikinci günü. Karantinimizin. Öyle oluyor değil mi? İlk günden sayılıyor. Berat odadan kesinlikle çıkmıyor dediğim gibi. Sadece tuvalete gidince spreyliyoruz her yere. Geri odasına giriyor. Yemeğini tabletin üstüne koyuyorum. Odasına yatağın üstüne koyuyorum. Oradan alıyor kendisi yiyor. Geri oraya koyuyor. Geri oradan alıyorum. Mutfağı direkt yıkayıp bulaşık makinesi yerleştiriyorum. Bulaşık makinesini yüksek ayarda açıyorum. Elimden geldikçe dikkat ediyorum. Çay gördünüz zaten. Yemek dün ne yaptım onu söyleyeyim. İnanın dün hiç çekecek vaktim yoktu yemeği. Bugün çekerim. Bugün çektiğimi de yarın izlersiniz yani yemeğini. Dün tüm tavuk haşladım. Onun suyuyla, komple suyuyla zepseli tavuk çorbası yaptım. İçine de kuskus var ya, yuvarlak şehriye, ondan koydum. Bir de Alman yemeği yaptım. Chili con carne. Kıymam vardı buzdolapta. Hazır 2 paket kullandım. Tozunu yani baharatını. O şekilde bir de basmati pirinci yaptım. Yemek yaptık. Yanına turşu yedik. Berat'ın yemeğini odasına verdim. Geri aldım, makineye yerleştirdim. Ondan sonra akşam saat 10'a doğru yemekten sonra ona şöyle güzel mandalin, nar soydum, muz falan istedi. Bir tabak yaptım. O şekilde. Şimdi bugün demin 2 bardak çay içti, fincan çay içti. Bir tabak meyve yaptım. Sabahleyin geri tavuk çorbadan istedi. Tavuk çorbadan içti. O şekilde daha hiçbir iş yapmadım. Sadece bir masaların üzerlerini topladım. Çünkü şu an ev kim kime <laughs> dumduma ben anlamadım. Burada alışveriş yaptığım tuvalet kağıdı, bulaşık makine ilacı arkadaşlar bu hafta daha şeyde indirimde. Real'da 19.90 kaça kaç? 7 kere 20, 7 kere 20 yani 140 tane tablet Finish Quantum'un indirimde, eğer gidip alabilirsiniz cumartesiye kadar. Yani yarın son gün. Bugün izleyeceksiniz o zaman. Bir de finishler de var ama bu Finish Quantum çok güzel gerçekten.
Evet, yarınki videoda inşallah biraz içerik gösterebilirim. Bu videoda fazla bir içerik yok. Evet, şimdi şeye gelelim. Dün akşam teyzemi aradım. Hastaneye aradım daha doğrusu. Teyzeme konuşayım, teyzeme gelsin. Teyzeme gelmeden ilk önce şunu söyleyeyim. Berat haricinde biz şu an fitiz. Bir şey yok. Test yaptıktan sonra belli olur. Ona göre o çocukları da Berat'ın yanına <laughs> karantinaya koyarım. Evet, ne diyordum? Şimdi konu teyzeme gelsin. Dün akşam teyzemi aradım. Hastaneye yani. Hastanede daha odasına gelmediğini söylediler. Başka bir bilgi vermediler. Ondan sonra bugün sabah işte aradık. Saat 10, 11, 11 aynen. Sabah aradım. Daha çıkmamış odasına, daha yoğun bakımdaymış. Saat 11 gibi falan odasına çıkardılar. Neyse bu beni çaldırmış. Ben mutfaktaydım, duymadım. Annemi aramış. Annemle konuşmuşlar. Neyse ondan sonra hemen arkasından ben aradım yere. Çıktı telefona. Neyse biraz konuştuk falan. Ya dedi Berat corona oldu, sen de bana sarıldın falan filan böyle. Allah'ım bir strese girdim. Kadın bir strese girdi. Beni öldürdü, öldürdü. Ben de dalgaya vuruyorum şimdi, tamam mı? Ya dedim bir şey olmaz dedim. Çok fazla sarılmadım, sıkı dedim. Bir şöyle bir şöyle yaptım dedim falan gibi böyle. Dedim ama dedim senin dedim, normalde hemşireye bildirmen lazım dedim. Bilgimiz yoktu. Yeğenin daha dün test yaptırdı falan diye. Hayır diyor, söylemem ki diyor. Eğer bir şey çıkarsa söyler, ondan sonra söylerim diyor. Şimdi bir şey söylemem diyor. Beni diyor tek başına başka odaya koyarlar diyor. Burada yatacağım zaten bir hafta diyor. Allah izin verirse diyor. 14 gün kalmayacağım diyor burada diyor. Televizyon yok diyor. Bir şey yok diyor. <laughs> Beni bir stres. Allah'ım beni gıcıklığına daha da üsteledim. Bak diyor tansiyonum çıkıyor diyor. Başım dönmeye başladı diyor. Kırmızı oldum diyor böyle. Allah'ım tamam tamam diyorum. Söyleme dedim. <laughs> Falan. Öyle işte. Hadi bu arada dedim Fatoş'a Talipgil de koronamış dedim. Sus sus <laughs> diyor. Yani arkadaşlar teyzemi iyi gördüm. <laughs> Allah'a şükür. Eski formunda daha da bir şey. Hani Almanlar sehr zickig olmuş der ya hani böyle nasıl diyeyim? Ameliyattan sonra çok şey olmuş böyle. Daha şeyin etkisinde böyle daha pimpirik olmuş böyle. Her şey kızıyor. Daha sinir falan böyle. Neyse. Annem resim çekmiş görüntü konuşurken şuraya, tam şuraya koyarım <laughs> o resime. Tipi falan kayık ama olsun. Biz her halimize buradayız. Ya başka ne anlatayım? Böyle işte. Annem gelir dedim kimse bundan sonra eve sokmayın dedim. <laughs> Biz bile olsak sokmayın. Artık annem balkonun önüne geliyor, öyle konuşuyoruz. Demin reçeteyi verdim işte. Bir de dedim hani şu Suppengemüse oluyor ya Almanya'dakiler bilir. Bir böyle paket satılıyor arkadaşlar, yapıyorum ya çorba. Mesela dün kullandım ama video çekmedim.
Havuç oluyor, pırasa oluyor, kereviz oluyor, maydanoz oluyor. Onun zepse çorbası için bol bol zepse çorbası yapacağım çünkü. Evde de bir sürü zepse var inanın. Karnabahar var, brokolimiz var, bir sürü şey. Bunların hepsini bu hafta içinde, yani bu önümüzdeki haftaya kadar hepsini tüketeceğiz inşallah. Hepsini yedireceğim bunlara, böyle vitamin deposu olsun. Çok komik miyim? Sana depolayacağım hepsini. <laughs> Şey yapacağım. Bugün ne yapacağım? Dün tavuk haşlamıştım ya çorba için. Böyle bir parça tavuktan ayırdım. Şehriyeli tavuk çorbası yapacağım. Bol naneli, limonlu falan böyle. Ondan sonra yemek olarak da Alman yemeği yapacağım. Wirsing yapacağım. Sosisle. Onu göstereceğim size hepsini. Evet. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Rabbim herkese sağlık sıhhat versin. Şifa bekleyenlere Rabbim şifa versin. Hayırlı şifalar versin. Dediğim gibi dikkat edin. Gerçekten başka yapacak hiçbir şey yok elimizden. Dua etmekten, dikkat etmekten. O zaman sizi ilk önce Allah'a, sonra kendinize emanet ediyorum. Abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı, beğenilerinizi unutmayalım arkadaşlar. Beni desteklerseniz çok ama çok sevinirim. İzleyerek zaten destekliyorsunuz. Şuralarda bir yerde videolar çıkacak. Onları da izlerseniz çok ama çok sevinirim. O zaman ne diyoruz? Güle güle. <laughs> Kendinize iyi bakın. Koskocaman kalbimi de yolluyorum. Tschüss.